Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile 2023'ün yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi bugünkü videomuzda teke tek maçlarını oynayacağız bakalım. Yani 5 maç, yani bak şurada La Liga şey çıkmış ha. Al. Al al al. O zaman burada şunu bir oynayalım arkadaşlar hep birlikte. Şunları oynayalım. Bak şurasını açtım. Şurası kaldı. Vinicius falan satılma. Niye satamıyoruz ya? Niye satamıyoruz? Burada Modric falan var. Satılmıyor. Neyse buradaki maçları oynayacağız. Buradaki antrenmanlar ve maçları oynayacağız. Hadi bakalım. Ve tek tek maçını da oynayacağız, merak etmeyin. Ve Suudi Arabistan Ligi var burada gördüğünüz gibi. Cristiano Ronaldo 112. Çok iyi. Çektik. Vurdu. Abi 2 metre. 2 metre ne alaka? Ya tabi vuramaz çünkü bah. Sağ bek. Uçtu top. Bayağı iyi vurdu. Ya işte ben de çalım yapmak istiyorum ama FIFA'da çalım yapamıyorsunuz. Gerçekten FIFA'da çalım yapamıyorsunuz. O yüzden çok zor. Şu Bali var 109 100. Ve benimle birlikte 111 olacak. Modric falan. Joao Felix sol ayak ve gol. Joao Felix 7 numara formasını giydi ve adam Ronaldo gibi oynuyor resmen. Ronaldo gibi. Uzaktan şutu var. Her şey var adamda. Neyse oynayalım Real Madrid'e karşı. Evet, şimdi hemen buraya verelim. Cross. Verdi. Hacı ve gol. George Hacı atıyor golünü. 110'luk Hacı ve bir durumu 1-0 yapıyor. Atak. Full atak. Karşı çıkma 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 çıkma. Ver onu. Verdi. Alvarez. Verdi. Makalele. Makalele'den çok güzel bir pas. Joao Felix. Joao Felix. Joao Felix. Joao Felix. Joao Felix. Lan. Joao Felix ve gol. Joao Felix ve gol. Joao Felix ve gol. Joao Felix.
İşte bu Cross. Cross verdi Pele. Pele'den George Hagi'ye çok güzel bir pas. Hagi vuruyor ve gol. George Hagi ve gol. George Hagi. Yedim bir tane var. Niye şu şekilde altta? Verdik Joao Felix. Joao Felix çekti topu. Çok güzel geçti. Joao Felix. Joao Felix ve kaleci son anda. Courtois. Makalele. Upamecano. Upamecano ve gol. Upamecano durumu 4-0 yapıyor. Ve öndeyiz. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi. Kaleci çık. Çık Van der Sar, çık. Van der Sar'a verdik. Van der Sar. Van der Sar. Van der Sar yürüdü. Van der Sar hafifmiş he. Hiçbir şey yok lan. Bu var sadece. Van der Sar ve gol. Van der Sar ve gol. İşte bu. 2-0. Niye yapamıyoruz ya kaleci yerine başka bir oyuncu? İşte bu bir Veron. Şuraya gördü Joao Felix. Joao Felix, Joao Felix, Joao Felix. Joao Felix, Joao Felix, Joao Felix. Joao Felix, Joao Felix. Kaleci son anda. Bir Ronaldo'yu isteriz bu takımda. Cross cross. Çok güzel bir kafa. Upamecano. Upamecano verdi Joao Felix. Joao Felix'ten çok güzel bir plase. Courtois rahat. Courtois rahat tuttu. Upamecano verdi topunu. Makalele. Makalele verdi Pele. Pele. Cross. Çok güzel tiki taka. Ve gol. Courtois. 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 Upamecano gir içeriye. Ala Upamecano. Ala Makalele. Courtois. Courtois tutuyor. Upamecano aşağıda. Upamecano ve gol.
Upamecano, Upamecano, Upamecano. Durum 6-0 oldu. Real Madrid'in içinden geçiyoruz. Real Madrid'in içinden geçiyoruz sayın seyirciler. Şu an tik tak yapalım. Oraya değil mal. Hadi be. Hadi be. Hadi Upamecano hat-trick yapsın kafayla. Hay. Ah. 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 Ve bitiyor maç. Bitiyor, 6-0 yeniyoruz. Şimdi teke tek maçına geçelim. Ana! Neyse ben bunu izleyeyim geleyim. Evet, şimdi açabiliyoruz. Ver. Hadi bakalım. Satılmaz ama hiçbir şey. Aynen hiçbir şey çıkmadı. Ben şu stop santraforu ne yapayım ben şimdi bana. Bunların açtığımızı ne veriyor abi bu? Abo. Şunu aç. Bu Modric. Kroos. Bir de bu var, şu var. Hepsini açtığımızda ne yap yani? Ne bok yiyeceğiz? Lan kafam kaşınıyor ya benim. Atlas çıktı bana. Gonçalo Ramos lazımdı bana. Squeezy. Sakınat olsaydın alırdım seni. Squeezy. Murat satılmıyor değil mi? Ay yok yok böyle bir şey. Neyse ben tek tek maçına gireyim. Burada 2 galibiyet, 8 gol ve 1 gol. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Rakip güçsüz. Rakip güçsüz, ben ondan daha iyi. Güzel. Dur şu kulaklığı şu şekilde yapayım ya. Heh tamam. Hadi bakalım. Bu bizim takımımız. Takımımız çok iyi be. Kaç tane ikon var onu bile bilmiyorum. Ve rakip full Totti. Full Totti hocam. Bir de Makelele var adında. Herkes de var. Herkes de var. Bedava. Makelele verdi Alvarez. Rodrigo var adamda, sıçtık.
Uf, çok. Ama yenilmemem gerekiyor. Sözüm gitti. Hadi çıkalım. Hadi cross. Hadi cross. Lan geçiyor. Heh. Bizim hocam. Ya. Dengede duralım ki. João Felix. Declan Rice. Upamecano. Çok. Roberto ne yapıyorsun? Upamecano. Ya böyle bir şey yok ya. Gördünüz mü arkadaşlar ne yapıyor? Abi ne oldu lan? Saka baklı hocam. Saka baklı. Helal be João Felix. Şimdi sıra bizde beyler. Şimdi sıra bizde. Lan ne Saka'ymış. Gel gel sen bücür. Güzel. Yok biz kötü olan takımlarda full şans var hocam. Gerçekten güçsüz olan takımlarda full şans var. Ben bunu yaşadım. Yemin ederim çok yaşadım. João Felix adam. Ya Allah João Felix. Gördünüz şans şans. Vallahi şans var. Lan gitsene ya. Ya dalıyor. Aşağı iniyorum dalıyor. Upamecano'yu çıkarsam gol yiyeceğim. Ya gördüğünüz şans değil mi? Şans değil mi arkadaşlar? Sonra siz diyorsunuz ki yok bu şans değil. E vallahi şans. Adamda lag var. Adamda interneti kötü. İnterneti kötü olmasına rağmen çok rahat bir şekilde topu çekip pas verdi, gol attı. E de bu şans değil mi işte? Takımın güçsüz olmasına rağmen Hacı oho. Ya ben Pele'ye verdim gidip Hacı'ya gidiyor ya. İşte bak diyorum size arkadaşlar. Şans var, şans şans. Düşündüğüm oyuncuya vermiyor. Düşündüğüm oyuncuya veriyorum ama oyun vermiyor. Ne ara ki? Ne ara ikinci ya ne ara birinci ara bitti be. Yes. Yes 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 yes. Benim de şansım olmalı. Hah işte bu yes yes yes. Ah, koy onu. <laughs> Amanısını sik. Ne oldu lan Rüdiger'e? Ne oldu? İkinci arada görüşeceğiz seninle gel. Bitir hocam.
Rakipte Rodrigo var. İnşallah düşündüğüm Rodrigo olmaz. Hadi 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 hadi. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Atak yapmayacağım. Atak yaparsam defans boş kalacak ve gol yiyeceğiz. João Felix çok iyi ya. Düşürmeden alın arkadaşlar. Çok iyi oynuyor benimle. Çalım fena ama Saka ne Saka'ymış. Helal lan. Bak topa bak. Oho! Oho! Bu ne? Bak demedim size. Bak bana çarpıp Saka'ya geri döndü. Saka vurdu. Gelip arkadaşının önüne düştü. O da vurdu. Gelip başkasının önüne. Kaç kere bana çarpıp adamın önüne düştü ya? Bila. Gördünüz, ben demiyorum size arkadaşlar. Ben demiyorum size. Güçsüz olan rakipler şansları 1 milyar oluyor. Bana çarpıp ona çarpıp yine bana çarpıp ona çarpıp yine bana çarpıp ona çarpıp hiç kimsenin olmadığı bir oyuncuya pas verip atıyor. Böyle bir saçma oyun işte. Sonra geliyorlar ki diyorlar ki yok siz berbatsınız ya. Siz berbatsınız tak tak. Oyuncu iyi. Evet aynen aynen oyuncu iyi. Ya git ya. Ya vallahi şansın önünde giderim bu ya. Ya abi Roberto Carlos ne yapıyorsun? Roberto Carlos arkaya gidiyor. Vallahi bak önüne gitmeye çalışıyorum. Kendini arkaya atıp onun arkasına geçiyor. <laughs> Abi vallahi saçmalıyor oğlum bu oyun bazen. Vallahi. Vallahi saçmalıyor oyun ya. Benim mega ikonum olan Van der Sar şutları tutamıyor. Ama rakipteki olan şeylere bak. Ya of! Ya bak gördünüz mü? Tamam benim şansım da olmalı baksana. Upamecano. Hadi Upamecano. Yes! Benim de şansım oldu. Kim çıkar? Kim çıktı? Ya ben yedek olmayacağım. Yedeksiz şimdi bundan sonra. Biraz da Schweinsteiger var. Şimdi adam yine şansıyla birlikte gol atıp bak Roberto Carlos. Ya Roberto! Roberto! Ya abi! Ya bir git işine. Hadi Alvarez.
Hadi. Alvarez döneceksin. Pası şut çekeceksin. Ya vallahi adamın şansı var ya. Keşke burada şans falan deseniz. Desek. Ya vallahi kendi gözlerinizle gördünüz. Kendi gözlerinizle gördünüz arkadaşlar. Gerçekten bana çarpıp ona çarpıp bana çarpıp bana çarpıp bana çarpıp tam önüne düşüp gol atıyor. Ondan sonra diyorsun ki sen berbatsın. <laughs> Gel adamsa karşı atak maçına. Karşı atak maçında hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.